Etkinlik sekiz. Orbitalin özelliği verilmiş. Buna göre yukarıda atom modelleri ile ilgili verilen özellikleri orbital türüne ait kutucuğa uygun şekilde yerleştiriniz. Ekrana sığmıyor. Ben yanlarına yazayım. Bir bakalım, açısal koordinatlara göre X, Y ve Z ekseni üzerinde üç alt orbitalden oluşur. Bunları yazalım arkadaşlar. Ee, S orbitali bir tanedir. P orbitali üç tane. D orbitali beş tane. F orbitali yedi tanedir. Yani burada üç alt, alt orbital olduğu için buraya direkt P orbitali diyoruz. Eş enerjili orbitallerin hepsinin tam dolu olması halinde elektron sayısı on dörttür. Bir orbitalde maksimum iki elektron oluyor. O zaman elektron sayısı on dört ise bir orbitalde de e, iki elektron bulunduğuna göre burada yedi orbital var. yedi orbital hangisi olacak? F orbitali olacak. Dördüncü enerji seviyesinden itibaren başlar. Birinci enerji seviyesinde sadece S, ikinci enerji seviyesinde S ve P, üçte S P D, dörtte S P D, F orbitalleri var. Yani dördüncü enerji seviyesinden itibaren başlayan F orbitali. Orbitalleri farklı yönelimlere sahip beş alt orbitalden oluşur. beş orbitale sahip olanı da yine yukarıda yazdık. D orbitali arkadaşlar. Elektron bulunma olasılığı açısal koordinatlara bağlı değildir. Yani burada ne demek istiyor arkadaşlar? Bir tane orbital var. Eğer birden fazla orbital olduğunda bunlar koordinatlara bağlı olarak işte e, orbitallerin türleri, yani alt orbitallerin sayısı açığa çıkıyor. Yani bağlı değilse buradan çıkaracağımız yorum bir orbital vardır. Bir orbitalde S orbitali. Üçüncü enerji seviyesinde en yüksek enerjili orbitaldir. Üçüncü enerji seviyesinde hangileri vardı? Yukarıda yazdık. S, P ve D orbitali vardı. Bunların arasında en yüksek enerjili D orbitali. İkinci enerji seviyesinde en fazla altı elektron alan orbital türüdür. altı elektron kaç orbitalde bulunacak? üç orbitalde bulunacak. E, üç tane orbitali olan hangisiydi? P orbitaliydi. Orbitallerin şekli yukarıdaki gibidir. İsterseniz şekilden, isterseniz de sayıdan alın. üç tane var ve P orbitali arkadaşlar iki loblu bu şekilde. Yani P orbitalinden bahsediyor. Birinci enerji seviyesinde bulunur. Bunu da yukarıda yazdık. Şurada birinci enerji seviyesinde sadece S orbitali var. O yüzden buraya yazdık. Üçüncü enerji seviyesinde en fazla elektrona sahip orbitaldir. Üçüncü enerji seviyesinde S vardı, P vardı, D vardı. S orbitalinde iki elektron, P orbitalinde altı elektron, D orbitalinde on elektron var. Yani D orbitalinden bahsediyor. Farklı yönelimlere sahip yedi orbitalden oluşur. En yukarıda yazdığımız üzere bu da F orbitali arkadaşlar. Tüm enerji seviyelerinde bulunur ve simetriktir. Tüm enerji seviyelerinde bulunan, yine onu da şurada yazdık. S orbitali tüm enerji seviyelerinde bulunur.
Buraya da S yazdık.